Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha farklı bir şey yapacağız. Normalde benim içeriklerim evde e, öğrenilebilen şeyler, yapılabilen şeyler üzerine, kadınların ve erkeklerin yaptığı şeyler üzerine bir şeyler yapacağız. Ama bugün böyle bilgi vermek değil, daha çok saç boyamayla alakalı bir şey yapacağız. Çünkü benim saçlarımın dipleri kahverengi, şuraları turuncu oldu artık, şuralara kadarsa e, sarı renk ve saçlarımda üç dört tane renk olmasından hoşlanmıyorum ve yazın genel olarak turuncuya dönüyor saçlarım. Asıl rengi açık kumral zaten. Onun için bugün saçlarımı boyayacağım. Ben içindekileri çıkarttım ama paletlerin yedi nokta sıfırını tercih ettim. Ee, daha koyu bir saç dibi istediğim için. Bir de bana sürekli Igora al, işte turunculuğu azaltır falan diyorlardı. Ben de Igora aldım. Aslında birkaç defa denedim ama çok bir faydasını gördüğümü söyleyemem. Bugün sizin için tekrar bir daha deneyeceğim. Şöyle yani e, içerisinden şöyle bir şey çıktı ve şöyle bir şey çıktı. Bunları karıştırıp içerisine e, bir nohut tanesinin yarısı kadar koymayı düşünüyorum. En son yaptığım saç boyama videomda e, yani onları atmadım ama saç boyama videomda bir nohut tanesi kadar koymuştum ve saçlarım daha da turuncu olmuştu. O zaman hazırsak başlayalım şimdi saç boyama videoma. Evet arkadaşlar, şimdi boyamızı hazırladık. Benim normalde kabım var ama kırıldığı için ben anneanne kabına yapmak zorunda kaldım. Bunu kullanmıyorum. Şimdi bir de burada eldiven var. Bir tane de e, tarak var. Şimdi bu eldivenleri bir takalım hemen. Nasıl olacağını ben gerçekten çok merak ediyorum. Şöyle. Ben elimle yapacağım. Aslında ben elimle de yapmayacağım yani şununla yapacağım. Şimdi normalde e, şuralara falan krem e, boya bulaşmasın diye normalde kremler var ama ben yapmayacağım. Krem yapmayacağım. Başlıyoruz. Bismillah. Şimdi bakalım nasıl olacak. Şöyle. Diplerine kadar yapmayayım. Şöyle sarı yerlerinin aslında çok gitmesini de istemiyorum. Böyle alnımda karışıyor böyle olunca. İnsanın gözünü yakıyor. Şöyle. Bir de şu tarafı aslında ben bu konuda biraz beceriksizimdir. En son saçlarımı boyadığımda bir sürü bir sürü şey bırakmıştım. Boyamadım şey bırakmıştım.
Gel buraya gel. Gel.
Benim için biraz zor olacak bu. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bence bana boya da yetmeyecek gibi duruyor.
Az mı sürüyorum bilmiyorum. Ben kuaföre gitmeyi çok sevmiyorum. Yani kuaförlerin biraz yani gereksiz para aldıklarını düşünüyorum. Yani paramı o kadar kuaförlere vermeyi seven bir insan değilim. Bunun için evde kendim olabildiğince boyuyorum. Saçlarımı da kendim boyamıştım zaten. En son sarılıklarını falan kendim yapmıştım. Şöyle. Biraz kötü oluyor gibi ama böyle yapacağım. Kuaförlere para da verilebilirmiş aslında. Birazcık fırçayla yapmak benim için zor oldu. Bir de benim saçlarım zaten çok cansız bir saç. Yani şöyle çok güçsüz bir de. Aslında boyamak çok mantıklı gelmiyor bana ama. Biraz siyah gelebilir bu arada saçlarıma. Aslında güzel oldu gibi. Ama biraz koyu gelecek diye düşünüyorum nedense. Şu şeyle çok dokunmayacağım. Çünkü saçlarımın sarılıklarını da biraz seviyorum. Kamerada biraz görmesi zor oluyor. Bir de kaşlarımı da boyamayacağım çünkü <laughs> kaşlarımın rengi gayet açık. Şimdi saçımı şöyle toplarsam şuradan görebilir miyim sizce? Sadece şu uçlarına şöyle değdirsem. Şöyle bir şey yapalım. Yani buraların aslında yeteri kadar olduğunu düşünüyorum. Sonucun güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi atlama yapalım. Çok şey yapmak istemiyorum böyle. İncelemek istemiyorum çünkü saçlarım biraz karma karışık. Normal aslında pis saça daha çok girer derler. Ben saçlarımı biraz önce yıkamıştım ama boyamam gerektiği için mecbur boyuyorum.
Şimdi bunu tekrardan salalım. Uçlarına doğru biraz daha yapalım. Dediğim gibi uçlarının çünkü küllü olmasını seviyorum ben. Ben de bana yakıştığını düşünüyorum. Bunu şimdi nasıl girecek çok merak ediyorum saçıma. Hafif siyah girebilir gerçi. Oraya çok inanmıyorum ama bir de sizinle denemek istedim. Belki de ben yapamıyorumdur. Bir de saçlarımı böyle dengeli bir şekilde girsin diye taramak durumunda kalacağız. Şimdi saçlarımı taradım arkadaşlar. Bitti yani bu kadar. Şöyle yapayım. Ben eğer saçlarınızı boyarsanız çok sıkmanızı da önermiyorum. Şu şekilde toplasanız yeter. Şimdi sonuca bakalım bir nasıl olacak. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi duştan çıktım. Şimdi saçlarımın rengi biraz koyu girmiş gibi. Ee, ben on beş dakika bekletme gereği duydum. Çünkü ben daha fazla bekletince daha koyu oluyor. Nedeni bilmiyorum. Saç yapımdan dolayı olabilir. Onun için şimdi koyu gibi duruyor ama şöyle açayım hatta bir sizin için. Şöyle. Onu da atalım. Saç yağımızı da sürelim. Aslında beğendim gibi de aslında şey de yakışıyor bana. Şu uçlarının şöyle olmasını çok seviyorum dediğim gibi. Kurutunca nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Evet, biraz koyu girmiş. Böyle. Şimdi bir de kurutup bakalım. Şöyle kurutunca nasıl olacak onu merak ediyorum. Şöyle göstereyim. Başlıyoruz.
Bir şey söyleyeyim ben sanırım tam kurumadı ama oh, çok güzel olduğunu düşünüyorum şu anda nedense. Aynen şu biraz kurumamış ama. Koyu saç rengi insanların yüzünü özellikle benim gibi açık tenli bir saç rengi, yani ten rengine sahipseniz çok iyi gösteriyor. Mesela sarı renk beni çok solgun gösteriyor. Ama sarıdan da insan tabii vazgeçemiyor. Böyle bir renk oldu. Hafif kahverengi gibi. Ben memnunum. Yani bu şekilde oldu. Siz nasıl oldunuz peki?